İsimlendirmeleri de yaptıktan sonra hatchleri yapmak da daha fazla, daha uygun olur bunları öyle yapmak. Çünkü değerli arkadaşlar, hatch yaptığımızda hatch bu isimlerin boşluğunu bırakıyor. Yani altını taramıyor. Onun için önce bu şekilde isimlendirmeleri ve mahalleri yazıp ondan sonra hatchleme yapmak daha mantıklı. Burada hatchleme yapacağımız yerler gördüğünüz gibi şu seramik gelecek yerler. Bunun için de H enter diyorum. Hatch enter diyorum. Arkadaşlar burada belli hatchleri zaten size sunuyor. Ama ben kendi başka hatchler de yükledim içine. Bu hatchleri yüklemeyi hatch kullanma dersinde göstermiştim. Hatchlerle ilgili olan derste göstermiştim. User Defined'dan kendi yüklediğim hatchleri de şurada bulabilirim. Burada görüyorsunuz birçok hatch var. Normalde seramik olduğu için bakın şu tarz bir şey de kullanabiliyorsunuz. Sizde hatch yoksa ki herhangi başka bir şey de kullanabilirsiniz. Şimdi benim kullanacağım hatch şöyle, tabi seramik hatch olacak da şurada şöyle bir hatch var arkadaşlar. Phant SQR diye bir hatch var. Şimdi bu hatch'i mesela şuraya bir yere tıklayalım. Şu banyoya. Mesela şöyle tıklıyorum. Şuraya bir tıklayacağım. Bu kapıyı aldı. Hatch'in gördüğünüz gibi taraması bir kere çok fazla. Scale'ini şöyle 25-30 gibi bir şey yapalım. Evet, güzel. Genişliği fena durmuyor. Tabi bunun dış taraflarına da tıklıyorum. Şurasına da tıkladım. Evet, bakın yazı boşluğunu bırakıyor burada, değil mi? Buraya da tıklayayım. Gördüğünüz gibi şuraya bakın, şurada bir şu çizgide bizim aksımızın olması bize fayda. Orada hatch durdu. İçeriye doğru da gidebilirdi. Şuraya bir tıklayayım. Düzgün bir şekilde alacak mı dışını? Evet. Şuraya bir tıklayalım. İnşallah alır şuranın dışında düzgün bir şekilde. Tabii bazen takılıyor. Ağırlaştıkça olabiliyor bunlar. Evet, düzgün bir şekilde bakın nesnelerimin dışını aldı. Güzel. Lavabonun içine falan girmedi. Bazen de tanımıyor yani açıklık, hafif bir açıklık olunca, tam kapalı olmayınca içine kadar hatch tarayabiliyor. Tabii biraz donmalar başladı da çözelim. Şimdi şurayı hatch yapamadık. Neyse, şuraya da ayrıca bir hatch yapalım o zaman.
Evet, ayrıca aldı. Tamam, enter diyelim. Şurayı da hatchlemesini istiyorum ama şimdi burayı hatchlerken bakın isterseniz yapıp da görün, daha iyi olur. Buraya tıkladığımda şuradan muhtemelen şu çizgide durursa doğru. Durmazsa sıkıntı var. Şuradaki, evet iyi, tamam, düzgün bir yerde durmuş. Hatchler biraz sizi sıkabilir. Biraz alanınızı yavaşlatabilir. Programınızı işleme noktasında sıkıntıya sokabilir. Vazgeçmeyin veya bilgisayarınız kötüyse <laughs> vazgeçin. Bilmiyorum. Orada tabii size kalmış bir şey. Tabii hatch çok önemli değil ama tema bir temadır yani. Onları da yapmak lazım. Close diyelim. Şu alanın hatch'ini de yaptıktan sonra şuraya da bir daha hatch yapalım. Tek tek tıklıyorum. Eğer sonradan yazıları ekleseydim hatch'ler bakın şöyle gördüğünüz gibi bize müsaade etmeyecekti. Yani yazıların içine dışına her yere girecekti. Ama şimdi şuralarda kesiyor. Yazıların olduğu yerlerde kendini kesiyor zaten. Evet, buranın da hatch'ini düzgün bir şekilde yaptık. Şu antrede de seramik varmış. Şu antredeki seramik düzgün olsun diye şuraya bir şu sıvanın başladığı yerden, yani şuradan şuraya bir line çiziyorum ki, bir kare çiziyorum ki tam bunun içine hatch'i koysun. Hatch diyorum ve Select Boundary Object deyip tıklıyorum. Burada kendisi ayarlama yapıyor ama şuradaki yazıyı tanımadı. Şu yazıyı tanımasını istiyorum açıkçası. Bir hatchleyelim. Tekrar pick point diyerek şuraları bir alalım. Şu bölgeye de bir pick point diyelim. Evet, bakın burada yazıyı tanıdı. Yazının yanlarında gelince bıraktı oralarda tarama yapmayı. Bu şekilde uygunsa böyle yapmaya devam edelim. Evet. Çok güzel. Şurada da şimdi mutfağa gelip hatchleme yapalım. Hatch diyelim şöyle. Şimdi boş bir alana tıkladığımda evet, güzel. Belli boşlukları kendisi bıraktı zaten. Şuraya devam edelim.
Evet. Başarılı bir hatchleme oldu bu da. Gelip balkonu da hatchleyelim. Balkonu da seramik yapılacak çünkü. Bütün alanlarına tıklıyorum bunun da. Evet. Balkonda düzgün bir şekilde yaptık arkadaşlar. Seramik alanlarımızın hepsini hatchledik. Şu hatchlerin çok fazla göz önünde batmasın, yani göze çok batmasını istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Hatchlerinize böyle bir tıklayın. Hatchlerinizin hepsini bir seçin. Şu transparency değerini arttırabilirsiniz. Örneğin 30, 40, 50 gibi bir şey yapabilirsiniz. Biz bunu 30 yapalım, bakalım nasıl oluyormuş. Biraz daha transparanlığını arttırınca daha gri gibi, daha az göze batıyor. Daha az gözü yoruyor ama seramik olduğu da belli oluyor, değil mi? Kibar. Bakın yazı stilimizden seramikleri seçişimize kadar, oradaki o beyazlığın veya griliğin bizi yoruşuna kadar onları bile düşünüyoruz. Çünkü çok çok müthiş bir template oluyor. Bize bir şablon oluyor arkadaşlar. Anlaşılır, rahat, güzel döşenmiş, hoş bir çalışma oluyor. Yazı boyutlarından yazı şekillerine kadar ve ölçülerin boyutlarına kadar, okunabilirliğinden oturumla ve hatch'in tipine kadar ve şunların kalitesine kadar güzel olanları, bakın başlıklı falan olanı seçiyoruz. Bunlar hep düşünülmüş şeyler. Güzel bir çalışma yapmak böyle. Şimdi dörtte birlik kısmının tamamını bitirdik mi acaba buradaki? Önce bir onu düşünelim. Şurada bizim ok yönlerimiz var. Kapıya giriş için bakın. Bina kapısı çünkü şurası. Şuradaki bizim oklarımız neredeydi? Biz bunu yapmıştık. Şunu alalım. Şuraya rotate edelim. Evet. Bu bizim bina girişimizi betimliyor. Şurada bizim havalandırma yazımız var. Onu almamışız. Bunu da alalım. Yan tarafta da vardı. Bodrum katında da böyle bir çalışma yapmıştık. Şunları silelim. Gerekirse blok bölümümüzden geri getiririz. Havalandırma yazımızı alalım. Evet. Bunu da buraya koyduk.